Üç gün ömrünüz olsa ne yapardınız?
Bol bol dua ederdim. Allah'ım ne olursun 3 gün daha ver, 3 gün daha ver.
Çocuklarımla, annemle, babamla geçiririm son zamanımı.
Dünyayı gezerim.
Sevdiklerimle vakit geçiririm.
Annemi dünyanın en mutlu kadını yapmak isterdim herhalde.
Sevdiklerimle zaman geçiririm. Gezerim. Hiç 3 gün boyunca hiç uyumam.
Bütün mirası ezerdim hepsine. Bırakmazdım hiçbir şey.
Dünyayı gezmek isterdim. Sevgilim olmasını çok isterdim. Üçüncüsü de motorum olmasını çok isterdim. Motorla gezmek isterdim.
Bütün kahpeleri yok ederdim.
Geçmişimi düşünürüm. Geçmişimde günahlarımın affedilme, yapmış olduğum günahlarımın affı için Allah'ıma dua ederim. Namazımı kılarım, duamı ederim. Elimden geldiğince öteki dünya cennete gitmek için <laughs> gereken dini vecibeleri uğraşırım.